Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Bugün sizlere bu aralar çok popüler olan bir konuyla alakalı video çekmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Dogecoin ve Shiba Coin'de ciddi hareketler başladı. Geçtiğimiz günlerde Shiba'dan çok ciddi paralar kazanıldı. Çok fazla para girişi oldu. Şimdi farklı mecralarda görüyorum ki pek çok arkadaş şunu soruyor. Shiba 1 dolar olur mu? Shiba ne zaman 1 dolar olacak? Gibi sorular soruyor. Öncelikle ne zamandan önce şunu bir sormamız lazım. Shiba 1 dolar olur mu? Veya teknik olarak, matematiksel olarak Shiba 1 dolar olabilir mi? Evet arkadaşlar, bunlar nasıl hesaplanır? Size göstermek istiyorum. Şimdi baktığımız zaman Shiba şu an CoinGecko verilerine göre Market Cap sıralamasında 9. sırada. Toplam piyasa değeri gördüğünüz gibi 40.9 milyar dolar. Çok ciddi rakamlara geldi bu piyasa değeri. Ancak önünde 4 tane sıfır var. Şimdi soru: Shiba 1 dolar olur mu? Yani 10.000'e katlar mı? 4 sıfır atmak demek 10.000'e katlamak demek. Öyle düşünün. Tabii şu 7'yi saymazsanız bu 1 olsaydı 10.000 olurdu ama tabii 10.000'den daha düşük. Neyse, ama 1000'den fazla. Şimdi bakalım arkadaşlar. Önce şu örneği yapalım isterseniz. Shiba'nın piyasa değeri Bitcoin kadar olsaydı Shiba kaç para olurdu? Hani önce 1 dolardan önce şunu düşünelim. Shiba'nın bütün piyasa değeri Bitcoin ile eşit olsaydı, yani dünyadaki bütün Bitcoin'deki para kadar para şu an Shiba'da olsaydı Shiba kaç para olurdu? Şimdi bir tokenin değerini hesaplamak için piyasa değerini arzına bölersiniz ama hangi arza? Toplam arza değil. O anda hesapladığınız zamanda, vakitte dolaşımda kaç arz olacaksa o. Şu an hesaplayacaksak şu an. Geleceği düşüneceksek gelecekteki o zaman token schedule'ına bakmak lazım. O zamanki arıza göre hesaplamak lazım. Biz şu an bir anda ışık hızıyla, bir sihirle bu Bitcoin'deki 1.15 trilyon doları Shiba'ya girdiğini düşünürsek, ki öyle bir şey olmayacak ama o sihirle bir günde girdiğini düşünürsek, gelin hesaplayalım arkadaşlar. 1.15 trilyon dolar piyasa hacmini alıyorum. Eşittir. Aldık. Bölü kaçmış Shiba'nın dolaşımdaki arzı? 549 trilyon. Kopyala, yapıştır. Bas Enter'a. Şöyle yanlış oldu, bir saniye. Komut olarak yazalım. Eğer bütün Bitcoin'deki para Shiba'ya girerse Shiba 0.002 dolara geliyor arkadaşlar.
Şimdi bir de asıl soruyu cevaplayalım. Shiba nasıl 1 dolar olur? Şimdi bir coin'in 1 dolar olması için mantık olarak zaten piyasa değeri ile dolaşımdaki arzının eşit olması lazım. Yani şu an Shiba'nın 1 dolar olması için 549 trilyon dolar para girmesi lazım. 549 trilyon dolar girerse ancak Shiba 1 dolar oluyor. Şu an zaten bütün kripto para piyasası hacmi 2.75 trilyon. 549 trilyon nerede? 2.79 trilyon nerede? Yani diyorsun ki bütün kripto para piyasasının bütün paraların 250 katı toplansa Shiba 1 dolar olur. Peki sizce böyle bir şey mümkün mü arkadaşlar? Şimdi bazı arkadaşlar beni yorumlara taşlayacak Shiba'da burn var diye. Evet, burn var. Bu hesapta burn'ü hesaba katamayız çünkü sonsuz bir hesap yapmamız gerekir. Ancak tabii ki burn'le gidip de bu 549 trilyonluk token sayısı gidip herhalde 100 milyona düşmeyecek. Bunu hesaplayabilirsiniz tabii ki siz de ama siz de mümkün olmadığını göreceksiniz. Peki şunu hesaplayalım. Bu bütün kripto para piyasasındaki 2.75 trilyon Shiba'ya girerse ne olur? Hadi bir de öyle bakalım. Eşittir. Şöyle. Şu an 1000 oldu. Milyon, milyar, trilyon. Bölü. Kaçtı Shiba'nın arzı? 549 trilyon. Alalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an bütün kripto para piyasasındaki bütün coinler yok olsa, uçsa ve bütün para Shiba'ya girse Shiba yine 0,0.5'e kadar gelebiliyor şu anki arzı ile. Yani 1 dolar olmaktan 200 kat daha uzakta. Gördüğünüz gibi. Buradan 200x yapacak ki 1 dolar olacak bir daha üstüne. Yani özetlemek gerekirse Bitcoin kadar piyasa değerine ulaşırsa 0,02, bütün şu an kripto para piyasasındaki para Shiba'ya girse 0,05'e ancak ulaşabiliyor. Ancak kripto para piyasasındaki bütün paraların 250 katına kadar ulaşırsa işte o zaman 1 dolar oluyor. O zaman şimdi ben size soruyorum. Shiba 1 dolar olur mu? Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Burn hesabını hesaba katmadığımı tekrar hatırlatmak isterim. Bu rakamlar biraz daha değişecektir burn olduğu için. Ancak sonuçta netice değişmeyecek. Saygılar.